Merhabalar. L uzunluğundaki iple 4L uzunluğundaki iple basit harmonik hareketi yapılıyor. Şimdi burada periyodu belirleyen ifade Tolga'dır. T eşittir 2 pi kök L bölü G. Şimdi burada her şey aynı, sadece L'ler farklı. Kök L ve kök 4L 1'e 2 periyot verir. Ben buna 12 saniye desem bu iki katı 24 saniyelik periyoda sahip olacaktır. Şimdi bundan sonra ne istiyor benden sonra? Bakarsam X cismi M noktasından ikinci kez geçtiği anda. Bakın buradan buraya bir geçiyor. K'dan N'ye periyodun yarısı kadar, yani 6 saniye zaman geçer. Sonra tekrar geri geliyor, ikinci kez geçecek. Buradan buraya geçtiği zaman ise 3. Yani 6 artı 3 9 saniye zaman geçecektir. Peki 9 saniyede ikincide nerede olacağız? Ona bakacağız şimdi. Şimdi şuralar hep çeyrek çeyrek. Yani 24'ün 4'te biri. Buraları 6'şar saniyede alacağını düşünürsek 6 geçti. 6 daha geçse 12 olacak. 9. saniye sorduğu için bu aralıkta kaldı. Yani PR arası doğru cevap olacak şekilde karşımıza çıkacaktır diyebiliriz. İyi günler dilerim.